Bu galiba. Andrew. Andrew. Andrew iyi misin? Aha vallahi o. Hemen merkeze haber vereyim. Merkez on sıfır yedi. Kayıp kişi Andrew Scott bulundu. Bilginize tamam. Evet arkadaşlar, Andrew'i bulduk. Oğlum daha nereye gidiyorsun lan polis ki? Aha. Aa! Kayıp kişiyi öldürdüm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flashing Lights oynayacağız. Flashing Lights'ta arkadaşlar polis, ambulans, itfaiye gibi hizmetler bulunuyor. Yani bunun simülatörünü oynuyor olacağız. Biz şu an polisi seçtik. Ee, polisle birlikte görevlerimize bakacağız. Olaylara müdahale edeceğiz. Ben de merak ediyorum nasıl bir oyunmuş. Aslında çıkalı biraz oldu. Bayağı oldu belki de. Ee, yani uzun zamandır duyduğum bir oyun. Oynamak da istiyordum. Sizlerle birlikte oynamak kısmetmiş. Şimdi başlayalım. Ee, sürekli telsizden anonslar geliyor. Şimdi mesela bir agresif sürücü anonsu geldi. Hemen ben kabul ettim. Bu arada araç tavsiyesi neydi ona bakmadık. Bu kötü oldu. Ee, aracın önünü kes. Arkadan ya da yandan şiddetli bir şekilde çarparak aracın kontrolden çıkmasını sağla. Bagajdaki çivili kapanları kullan. Vallahi merak ettim olayı ha. Bir an önce hemen gidelim olay yerine. Bu arada sonuçta biz bir polisiz. Aracımızın sirenleri de var. O yüzden gerektiğinde bu sirenleri de kullanabiliriz. Şöyle haritamız da bulunuyor. Ee, sürücünün nerede olduğunu bulabilmek için. Sürücü bayağı uzakta. Da niye yakın ekiplere vermediniz bu görevi? Ben onu anlamadım. Tamam, sorun yok. Ben oraya da ulaşırım. Evet, olay yerine geldim sayılır arkadaşlar. Bakalım bakalım. Şüpheli buralarda bir yerdeydi. Aa, kaçıyor kaçıyor. Ters tarafa kaçıyor. Hemen döneceğim. Gel oğlum buraya, kaçamazsın. Bu arada oyun bu bir zorluk yaptırmış bize. Şüpheliyi bir kere gösteriyor, ondan sonra geri kaldırıyor. Aa, tekrardan konumunu gösterdi bize küçükten. Yani sürekli orayı takip etmek gerekiyor haritayı. Oğlum kaçamazsın bir yere lan. Geldim geldim. Hadi bir sefer daha bir yardım etse şu oyun. Aha gördüm. Oğlum ne pis bir herifsin lan. Yakalayacağım seni, bekle bekle. Şurayı da döndüğümde büyük ihtimalle önümde. Kanundan kaçılmaz.
Nerede o? Aha. Peşindeyim oğlum. Geldim geldim. Gördüm seni. Çek sağa, çek çek çek. Bir dakika. Çekme. Şimdi çek. Alo. Hayırdır oğlum? Ne yapıyorsun? He? İn aşağı, in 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 in. Çabuk çabuk çabuk. Ver bakayım şu silahı da. Çabuk. Allah, lastiklerini patlatırım ha. İn lan. Hayırdır? Ne oluyor? Öyle agresif agresif araç kullanıyormuşsun. Şu aracı bir bağlatayım bakayım önce bir. Bir dakika, şu silahı bırakayım. Hayırdır? Kimlik ver bakayım bir. Andrev Guerrero. Andrevcim ne yapıyorsun? Ayıp ya, trafikte böyle hareketler yapılmaz bak. Üstünü bir arayalım bakalım. Sana bir de bir alkolle uyuşturucu testi yapalım. Heh. Acaba bu da Türkiye'deki gibi sıfır nokta elli promil mi sınırı? Gerçi adam da çıkmadı da. Çıktığında anlarız onu da. Bir testim daha var sana. Tamam. Bundan da temiz çıktın. Tutukluyorum. Ee, bir dakika, tutukladık da. Seni nasıl alacağım ben? Eylemler. Aa pardon, dur dur yanlış oldu. Yakala diyecektik, yakala. Heh. Gel bakayım. Atla arabaya, seni bir merkeze götürelim. Bin bin bin. Bu arabayı da bağlatacağız galiba. Durum onu gösteriyor. Ha, aracın içini de aramadık biz ama bir arayalım bakalım. Oo silah. Vay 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 vay. Tamam, buraya bir de çekici çağırdık. Bunu artık çekerler. Biz bunu bir karakola götürelim bakalım merkeze. Tamam, çekici de geliyor zaten. Gerisi sizde arkadaşlar, kolay gelsin. Biz şu merkeze bir gidelim bakalım. Adamın arabadan silah çıktı. E bir de trafikte de agresif hareketler. Senin kurtuluşun yok gibi duruyor. Gel bakalım. Andre Bey. İn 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 in. Ee, yine yakala diyeceğim galiba. Yürü bakalım içeri.
Bir şüpheli kaydım vardı da yeni üye kaydı. Hemen yazalım. Ondan ben dolduracağım ya. Andrev. Ha tamam, bu otomatik doluyormuş. Bir de imza alayım. <laughs> İmzayı gördünüz mü? Babba. <laughs> Görev tamamlandı. Tamamdır, eyvallah. Bakalım yeni iş var mı? Şu sirenlerimizi kapatalım. Aha, kayıp kişi bölgede görüldü. Kayıp araması. Tamam tamam, ben giderim bu göreve. Konum. Adı Andrev, soyadı Scott. Kayıp kişiyi bul, polis karakoluna getir. Mümkünse kelepçesiz veya gerekirse ambulans çağır. altmış yediye dokuz. Konum altmış yediye dokuzmuş. Ve ee, ya yine çok uzak bir yerden verdi görevi ya. Bu bölgelerde hiç kasabanın şerifi merifi, şeriflik öyle bir şey yok mu? Hep uzak bölgelerdeki görevler bize geliyor ya. Neyse sireni yakalım gidelim. E benim siren niye bağırmıyor? Heh. Aynen. Şu ana yola nasıl çıkarım ya? Ulan bu bölgede polis olarak çalışıp ana yolun şeyini falan bilmiyoruz. Merkez on sıfır yedi. Kayıp kişi Andrew Scott'u aramak için kasabaya intikal ettim. Şu anda olaya müdahale edeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar, bölgeye geldim. Kayıp kişi bu buralardaymış. Şu sireni falan kapatalım. Millet panik olmasın. Ama aracımızın çakarları açık olsun. Belki yanımıza gelmek ister. Şu kapıyı kapatacağım. Aha, kayıp kişi şurada görülmüş. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen gidiyorum oraya. Bak en son buradaymışsın. Aha. Sağ tarafı gösteriyor. Oğlum gel. Neye canın sıkıldı? Anlat anlat. Andrev orada mısın? Andrevciğim. Aha. Kayıp kişiyi buldum. Bu galiba. Andrev. Andrev. Andrev iyi misin? Aha vallahi o. Hemen merkeze haber vereyim. Merkez on sıfır yedi. Kayıp kişi Andrev Scott bulundu. Bilginize tamam. Evet arkadaşlar, Andrev'i bulduk. Oğlum daha nereye gidiyorsun lan polis ki? Aha. Aa! Kayıp kişiyi öldürdüm. Eyvah. Aa tamam tamam normal. <laughs> Tamam ya, sıkıntı yokmuş. Ya Andrev'cim ne yapıyorsun?
Sakin ol. Gel bakayım. Ee, seninle bir karakola gidelim. Yürü bakayım. Mümkünse kelepçesiz dediler bana. Ben ona göre götürürüm yani, sıkıntı yok. Gel Andrev'cim ya. Ortalık ayağa kalkmış kayıpsın diye ya. Bizi korkutma. Bu sana bir ders olsun. Seni bir bagaja... Aa, bagaj doluymuş, dur. Bir daha kaybolma. Evet. Kaybımızı da bulduk. Gidelim. Evet. Bizim karakola geldik. Şu Andrev'i bir götürelim bakalım. Ne ayakmış. Gel Andrev'cim. Dur. Ee, gel bakalım. Yok, burası fotoğraf odası. Yeni üye kaydı yapacaktım da nereden yapıyoruz acaba? Ha, buradan mı? Yalnız pardon, yanlış. <laughs> Gişeye arkadan gelmişiz. Dur. Heh. Ee, şu değil mi? Yanlış yok mu? Yani adam kayıt şüpheli gözaltına almadan önce üstünü ara. Aa, biz bu adamın üstünü aramadık değil mi? Dur. Çıkart bakalım neler var. Kimlik. Güzel. Tamam. Hop hop hop. Hayırdır lan? Andrev bak. Andrev iyi misin? Andrev. Kalk kalk kalk. Lan adam ölüyordu az kalsın. Eylemler yakala. Andrev'cim. Gel bakayım senin bir üye kaydını yapalım önce. Adı Andrev, soyadı Scott, imza da Babba. Hadi bana müsaade. Benim iş biter. Evet arkadaşlar, bugün Flashing Lights oynadık. Flashing Lights'ta polis bölümünde görev yaptık. Polis departmanında görev yaptık. Ee, hala tabi bazı ihbarlar geliyor. Şüpheliyi adliye binasına götür vesaire. Yani telsizden sürekli bizi boş bırakmayacak görevler geliyor. Ee, biz iki tane görev yaptık. Bir tane şüpheli bir araç vardı. Gittik Andrev'i yakaladık. Soyadı aklıma gelmedi. İkincisinde de kayıp ihbarı vardı Andrev Scott diye. Onu yakaladık. Karakola getirdik. İşlemlerini yaptık. Rutin e, polis olayları. Tabi bunun banka soygunu vesaire görevleri de varmış. İleriki bölümlerde belki onu da oynarız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.